Yukarıda verilen araçlardan hangi ikisi de etki eden bileşke kuvvetler eşittir? Şimdi arkadaş 4000 Newton sağa doğru, 1000 Newton sola doğruysa büyük olan taraf yani 3000 Newton. Sorun var mı? Zıt yönlü çünkü. Evet, 1000 Newton sağa doğru, 2000 Newton da sağa doğru. İkisi de aynı yönlü olduğu için toplam 3000 Newton sağa doğru. Peki 2800 Newton sağa doğru, 1000 Newton sola doğruysa 1800 Newton sağa doğrudur. Yine 1500 Newton sağa doğru, 3000 Newton sola doğruysa buradaki bileşke kuvvet de 1500 Newton sola doğrudur. Hangi ikisindeki kuvvetler, bileşke kuvvetler eşittir diyordu. O zaman yönleri aynı olacak, doğrultuları aynı olacak ve büyüklükleri aynı olacak. 1 ve 2 doğru cevap.